Zıpla, aferin, çevik hitman. Allah ulan kafayı çaktık, yuh.
İşte gidiyorum bir şeyden.
Kafanı delin oğlum, daha yeni yaptırdık ya oğlum fabrikada kafanı. Merhaba gençler, ben Deniz. Bugün GTA 5 ile birlikte sizinleyim. Uzun zamandır GTA 5 videosu atmıyordum. Dedim bir GTA 5 videosu da atayım. GTA 5'in Hitman modunu buldum. Şu an ekranda gördüğünüz gibi bakın Hitman oldum. Ve Hitman olup düşmanlarımıza suikast düzenleyeceğiz. Onları öldürmeye çalışacağız. Şimdi görevler alacağız çeşitli. Bu arada arkadaşlar GTA 5 videomuzun devam etmesini istiyorsanız videomuzu beğenmeyi ve şu an kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Abone olun yanında da çıkan bir zil işareti var. O zil işaretine tıklayıp da bildirimleri açmayı unutmayın gençler. Şimdi bakın aldım yeni görev. Aha hemen dibimizde. 2000 dolar ödülü varmış şu gavatı öldürürsek. Bu sefer görevi erken yere verdi. Hemen öldürelim bakalım şunu. Nasıl öldürsem? Bıçakla mı neyle? Şeyle öldürelim dur. Değişik bir şeyle öldürelim. Nasıl seçiyorduk burada silahı? Evet. Neyle öldüreyim? Bıçak, balta, balta ile öldüreyim. Balta ile öldüresim geldi. Bak bak hayvan gibi balta var yanında bak Hitman'in. Gidiyoruz şimdi. Gel bakalım buraya. Gel. Seni şerefsiz. Oo, kafatası yarıldı. Kafatası yarıldı. Kafatası yarıldı. Gitti. 2000 doları kazandık. Yeni görevimiz nerede? Evet şu an yeni hedefimiz de haritada belirlendi arkadaşlar, bakın yukarıda. İşaretleyelim. Ve Tofaş'la gideceğim. Hitman'in <laughs> yeni operasyon aracı Tofaş arkadaşlar. Hitman Tofaş kullanıyor. Bu da bir ilk olsa gerek herhalde Hitman. <laughs> Düşünsenize Hitman oyununda Tofaş olduğunu, çok güzel olurdu. Tofaş'la gidiyoruz şimdi adamı öldürmeye. Bunu da sniper'la mıhlayalım arkadaşlar bu sefer. Değişiklik olsun. Bunu da sniper'la mıhlayalım. Bir de işte Hitman'in yanına böyle, bu karakterin yanına böyle ayrı bir görev indirdim. Assassinate Target diye. Böyle size hedef gösteriyor. Ah! Bak. Güzelim Tofaş'ıma zarar verdin. Adam ölmüş lan. Dur bakayım adam öldü mü? Gençler biliyorsunuz Hitman gizemli işlerin adamıdır. O yüzden bu adamı, bu cesedi buradan kaldırmamız lazım. Kadınmış. Eyvah güzelim kadın. Dur. Önce bir arabayı imha edelim. Bu cinayeti örtbas etmemiz gerekiyor. Şu araba şurada kalsın. Burada kaldı mı çok ilgi çekmez. Gel buraya sen. Kadın gel şimdi gel. Gel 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 gel. Kadın. Kadın.
Kadın seni şu garajın oraya doğru sürüklemem lazım. Gel kadın gel. Gel yürü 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 kadın. Hadi. Kızım hadi. <laughs> Hadi bak götün gözüküyor hadi. Yürü yürü yürü. Evet çok güzel çok güzel yuvarlan aynı top gibi. Evet yürü. Bak yürü pislik. Heh, yürü sen şöyle geç. Geç şöyle. Geç geç. Geç kızım geç. Heh. İyi fark etmedi millet. Geç şöyle bacaklarını da topla. Topla bacaklarını. Toplasana kızım bacaklarını. Bak. Kızım niye o pozisyonda duruyorsun? Bak böyle acayip pozisyonlar verme. Heh. Şimdi. Tamam gençler ama şurada izi kaldı. Onu nasıl halledeceğiz? Neyse onu sonra hallederiz. <laughs> Cinayeti gizledim. Neyse ki cinayeti gizledik. Tofaş'tan amma zorlandı ve çıkarken. Bu arada oyun sesi nasıl? Tamam çok değil. Herhalde inşallah benim sesim bastırmıyordur. Bir bastırıyorsa ayvayı yedik. Hedefimize doğru gidelim biz. Kadın çok vaktimizi yedi. Bu arada arkadaşlar GTA 5'te mod önerileriniz var ise yorumlara yazarsınız. Ben San Andreas videoları daha çok izleniyor diye San Andreas yüklüyorum. Yoksa ben yüklerim fark etmez yani. Aa, bak. Birine daha çarptık. Neyse ki bunlar ölmediler. Bunlar ölmedikleri için bu cinayeti şey yapmama gerek yok. Şimdi bu adam nerede? Biz bir dağdan doğru çıkalım da. Şöyle gizli bir şekilde dur. Arabayı şöyle park edelim. Arabayı yola park etmeyelim. Şöyle kalsın Tofaş arabamız. <laughs> Suikastçı arabası. Tofaş. Sniper alalım elimize. Çık bakalım Hitman. Burada Hitman'in tipi nasıl? Müthiş yapmışlar. Bacakları ip ince bu adam. Niye bu kadar ince bunun bacakları? Lan düşüyorum. Yürü yürü yürü. Hitman yürü. Çöp bacaklı Hitman. Çıkamıyor adam. Aa çıkamıyor. Lan çıksan oğlum. Aa inat etti. Zıplamıyor lan adam. Zıpla. Heh aferin. Shift'e basıyormuşum deminden beri. San Andreas'tan alıştık. Aha tavşan var. Tavşan neredesin? Vurabilecek miyim bak. Ne nişancıyım be. Ne nişancıyım gördünüz mü? Tam akşam yemeğinde çıkardık. <laughs> Doğada avlanmak yasaktı ama biz yasakları çiğniyoruz şu an. Nerede garibim? Bok yoluna gitti. Neredesin? Aha burada. Tek vuruşta ha. Tek vuruş yaptım. Güzelim hayvan yazık oldu. Şimdi bu gavat nerede? Hedefteki gavat. Gel bakalım sen şöyle bir tepeye çıkalım. Oğlum. Neredesin? Neredesin? Nerede bu?
Şurada galiba, dur. Benim o zaman şuraya mı çıkmam lazım? Al oğlum eline silah. Al eline silah, fark etmesinler. Şimdi şu gavata bir yakından bir incelemeye alalım. Kimmiş bakalım bu? İşeyen polis mi lan? Orada biri işiyor galiba. Ne yapıyor? Aha şu şişko. Vay ayı olayı. İşiyor orada gavat. Polis mi ne o? Sen nasıl bir tipsin arkadaş ya? Çıkalım şuradan duvardan doğru. Eğilmesin. Gel bakalım sen şöyle. Seni ayı olayı. Evet. Gitti. Hemen buradan hızlı bir şekilde uzaklaşalım gençler. Şimdi son hedefimize doğru gideriz. Şuradan zıpla sen, zıpla. Hiç uğraştırma o kadar bizi. Yani zıpla buradan. Zıpla. Aferin. Çevik hitman. Allah ulan kafayı çaktık. Yuh.
İşte gidiyorum bir şeyden.
Kafanı delin oğlum. Daha yeni yaptırdık ya oğlum fabrikada kafanı. Oğlum sen canına mı susadın hitman? Yeni hedefimizi alalım. Bakalım yeni hedefimiz neredeymiş? Evet gençler, yeni hedefimiz bu sefer bir kadınmış. Rus ajanı olduğu söylendi bize istihbarat tarafından. Ve biz de şimdi bu Rus ajanını öldürmeye gideceğiz. Normal kadın kılığında gözüküyormuş. Şöyle hafif şişko, hafif şişko bir kadınmış, evet. Uzun saçlı, hafif şişko bir kadın stadyumun orada duruyormuş. Stadyumdu galiba, yanlış hatırlamadıysam. Bakalım. Evet, burada. Bu arada bize Audi R8 verdiler. Nasıl gençler arabamız? Teşkilat bize bu sefer fiyake bir araba verdi. Biz görevimizi başarılı tamamladıktan sonra Tofaş'tan Audi R8'e terfi ettik. İçi falan da gayet muazzam olmuş. Audi R8'de gidelim bakalım. Şimdi bu kadını yine sniper'la mı stadyumun orada gidip de kafasına milletin ortasında Don diye şeyi baltaya geçiremeyiz. İlk kurbanımıza yapmıştık. İlk kurbanımız çünkü bir ıssız bir yerdeydi. Kafasına geçirdik <laughs> baltayı, sonra onu uzaklaştırdık. Buna şimdi değişik bir şey düşünmek lazım. Acaba patlayıcı falan mı yerleştirsek? Ne yapsak ya? Arabayı park ediyormuş gibi yapacağım. Siz de kadına bakın, tamam mı? Bak. Kadın orada duruyor bak. Gördünüz mü bak? Şu. Şişman, hafif şişman gibi böyle kazaklı Rus ajanı olan kadın. Buldum ne yapacağımızı arkadaşlar. Arabamızı feda edeceğiz. Arabayı da yanına park edeceğim ben bunun. Uzaktan da arabayı patlatacağız. Nasıl fikir? Vallahi benim ajan olmam gerekiyormuş ya. Bak şimdi bak. Tamam. Güzel. Bak şimdi bir de arabanın öbür tarafına koyduk ya, göremeyecek o bombayı. O yerdekini boş verin, onu görmez o. Tam şunun önüne park edelim.
Ya teyze deminki yere beğenmedim ben. Çok güneş vuruyordu. Burası daha iyi. Aynen aynen. Fark etti mi lan? Öst. Tamam yok teyze bir şey yok. Yok tamam güzel hadi. Hadi ben gidiyorum. <laughs> Teyze gidiyorum ben. Sen birazdan ayvayı yiyeceksin. Geç dayı. Hazırsanız başlatıyorum. 3, 2, 1. Oo! Lan karı ölmedi. Aha. Ölmedi karı. Tamam planlar değişti artık. Tamam. Zorla. <laughs> Karı ölmedi lan. Kaç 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 Hitman kaç. Birazdan polisler peşimize takılacak. Kırsal alana kaçmamız lazım. Ulan önünde koskoca araba patlattım ölmedi karı, gördünüz mü? Vay şansımızı edeyim arkadaş. Ters tarafta mı kaldı bomba, ne oldu? Hemen olay yerine uzaklaşalım arkadaş. Oraya şimdi FBI, CIA, Türk polisi, Rus polisi, ne kadar böyle dünya teşkilat varsa herkes gelecek şimdi oraya. O yüzden hemen kaçalım şöyle bir yerlere. Evet, Hitman suikastini başarılı bir şekilde tamamlayamadı tam. Çünkü o arabanın orada patlayıp normal bir araba patlamasında ölen bir kadın gibi gözükmesi gerekiyordu ama bayağı böyle delik deşik etmek zorunda kaldık. O yüzden görev başarısız oldu kısmen. Kısmen başarılı oldu. Tamam kadın öldü ama görev başarısız oldu arkadaşlar. Sanırım bu kadar uzaklaşmamız yeter artık. Şu arabayı da şöyle bir yere bırakalım, buradan gideriz artık. Evet gençler, Hitman mod bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Ben büyük keyif aldım. Umarım siz de keyif almışsınızdır. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın gençler. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.